Yol benzer hem uzun hem de güzel bir masala. O saatler ki geçer baş başa yıldızlarla. Lakin az sonra leziz uyku bir encama varır, hilkatin gördüğü rüya biter, etraf ağarır. Som gümüşten sular üstünde giderken ileri, ta uzaklarda şafak bir bir açar perdeleri. Musikiyle bir alem kesilir çalkantı ve nihayet görünür gök ve deniz saltanatı. Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar, herkese merhabalar. Yahya Kemal Beyatlı'nın bu güzelim güzelim dizelerini yine sizlerle paylaşmak istedim. Ne güzel diyor değil mi? Çok güzel. Yani insanın böyle seyahat edesi geliyor. Gerçi biraz rüyalı, hülyalı, derin bir yaklaşım ama ne olursa olsun seyahat insana gerçekten bir özgürlük tanıyor. İnsanı iyi hissettiriyor. Dolayısıyla biz de şimdi anayasamızın o kişi haklarının ve ödevlerinin içerisinde yerleşme ve seyahat hürriyetinde, yani aslında ikinci bölüm oluyor bu kişi hakkı hürriyetlerinin. Bakalım bugün neler yapacağız, neler göreceğiz. Umarım siz de enerjiniz yüksektir ve derse hazırsınızdır. Önünüzde notlarınız, elinizde kağıtlarınız, not defterleriniz her neyse ya da sadece kulaklığınız takılı beni dinliyorsunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar, yerleşme ve seyahat hürriyeti konu başlığı altında şöyle anayasamız bir düzenleme yapmış. Bakalım. Herkes yerleşme ve seyahat hürriyetine sahiptir. Yani bir yerde yerleşmenizde, ikametgah edinmenizde, orada yaşamanızda bir problem yok. Neresi olursa olsun. Yine aynı şekilde A noktasından B noktasına gitme konusunda da herhangi bir engel yoktur. Yerleşme hürriyeti, suç işlenmesini önlemek, yerleşme hürriyeti, yerleşme hürriyeti suç işlenmesini önlemek, sosyal ve ekonomik gelişmeyi sağlamak. İstiyorsanız şöyle yapalım. bir. Suç işlenmesini önlemek. iki. Sosyal ve ekonomik gelişmeyi sağlamak. üç. Sağlıklı ve düzenli kentleşmeyi gerçekleştirmek ve dört. Kamu mallarını korumak amacı ile kanunla sınırlandırılabilir. Bakın bir sınırlama yöntemi getirilmiş. Şimdi bu tabii yerleşme hürriyeti ile ilgili getirilmiş olan dört temel sınırlama sebebi düzenlenmiş. Bunlar sorularda gelecek. O yüzden dikkat ediniz. Bakın suç işlenmesini önlemek, sosyal ve ekonomik gelişmeyi sağlamak, sağlıklı ve düzenli kentleşmeyi gerçekleştirmek ve kamu mallarını korumak. Genelde burada hatalı seçeneği ya genel ahlak ve sağlık koyarlar ya da suç soruşturması ve kovuşturması koyarlar. Bakın söylüyorum da yani hatalı bir şıklandırma yapacaklarsa neleri koyabileceklerini dahi söylüyorum. İnşallah işinize yarar. Şimdi sağ tarafta da seyahat hürriyeti ile ilgili düzenleme var. Diyor ki seyahat hürriyeti suç soruşturma ve kovuşturma. Bak burada var, gördük mü? Suç soruşturması ve kovuşturması. Bakın bir, hemen işaretledim. Şöyle bir olduğunu belirteyim. Ve suç işlenmesini önlemek amacıyla kanunla sınırlanır. Yani bir önceki ders zaten örnek olarak göstermiştim bunu, hatırlıyorsunuzdur. Ama yine de dikkat edin, bakın yerleşme hürriyetinin sınırlandırma sebepleri farklı düzenlenmişken seyahat hürriyetinin sınırlandırma sebepleri başka ve farklı düzenlenmiştir. Şöyle aşağı inelim.
Şimdi yurt dışına çıkma yasağı aslına bakarsanız yurt dışına çıkma e, yasakları daha doğrusu bir tedbirdir ve ceza muhakemesi yasamızda da açıkça düzenlenmiş bir tedbirdir. Bu tedbirler adli kontrol şeklinde ifade ediliyor. Vatandaşın yurt dışına çıkma hürriyeti ancak suç soruşturması ve kovuşturması sebebiyle. Zaten anayasa demiş ki hani vatandaşın demiş yurt dışına çıkmasına yönelik bir engel getirecekseniz bunu sadece ve sadece suç sebebiyle yaparsınız. Ceza muhakemesi yasamızda muhakeme siyasetini düzenleyen yasama organı da açık açık demiş. Bu bir adli kontrol tedbiridir. Yani tutuklamayı gerektirecek bir durumu öngörmedik. Tutuklama tedbiri çok ağır olacak ama en azından ülkeyi terk etmesin ve yurt dışına çıkmasın diye öngörmüş. Tamam. Hakim kararına bağlı. Orada da öyle sadece hakim tarafından verilen bir karar bu. Vatandaş sınır dışı edilemez. Bu çok önemlidir. Asla böyle bir şey olmaz. Vatandaşı hiçbir şekilde sınır dışı edemezsiniz. Ya da yurda girmesini engelleyemezsiniz. Olur mu öyle şey? Vatandaş, insan birey, birey ne demek? Bir ülkenin egemenlik unsurunu, yani ülkenin e, yapısını var eden en önemli element. Değil mi? En önemli element. Yani ülke unsurunu ortaya çıkaran, devlet ve egemenlik unsurunu ortaya çıkarmış olan en önemli yapı taşı insan bireydir. Yani o ülkenin vatandaşıdır. Dolayısıyla onun sınır dışı edemezsin, yurda girmesini engelleyemezsin. Böyle bir hakkın hiçbir şekilde yok. İnelim, inelim ve din ve vicdan hürriyeti. Herhangi bir şeye inanma, inanmama konusunda hepimizin bir hürriyeti var. Şimdi burada kullanılan ifadelerde din kullanılmış ve vicdan kullanılmış. Bakın dikkat edin. O yüzden buradaki din hürriyetine aslında iki noktada bakmanız lazım. Bunu bir inanç e, sistematiği olarak düşünebiliriz birincisi. İkincisi de ibadet noktasında düşünürüz. Yani dini iki açıdan düşüneceğiz. İnanç hürriyeti ve ibadet hürriyeti noktasında. Vicdan zaten daha açık. Kendi başına anlamı ihtiva ediyor içerisinde. İnelim, inelim, inelim ve bakın ne yazıyor burada? S Ç H yani sert çekirdek hak. Din ve vicdan hürriyeti sert çekirdek haktır. Şimdi ne demekti? Bunu hatırlıyorsunuz. Konuşmuştuk ama şuradan bir daha bakalım. Herkes vicdan, dini inanç ve kanaat hürriyetine sahiptir. Hakkın kötüye kullanılmaması şartı ile ibadet, dini ayin ve törenler serbesttir. Zaten burada açık açık söylemiş. Hakkın kötüye kullanılmasında biliyorsunuz açık açık bunu e, iki ders evvelinde temel hak ve hürriyetlerin genel hükümlerini söylerken müdahaleci olabilir demiştim devlet. E zaten burada bunu söylüyor. Bakın ibadet hürriyetinizi, yani dini ayin ve ibadet hürriyetinizi diyor yaşayın, problem yok ama hakkın kötüye kullanılmaması şartıyla yaşayın. Yani toplum düzenini bozacak şekilde vesaire kullanırsanız bunların serbestliğine ilişkin ben kısıtlamalar getiririm diyor. Ama bunu bakın inancınız yönünden söylemiyor. Bunu ibadet ve ayin yönünden söylüyor. Anlaştık mı? O sebeple de bunu sert çekirdek hak derken kastımız inanç yönünden sert çekirdek haktır. İbadet konusunda sınırlandırma mümkündür. Yani sert çekirdek hak noktasını burada inanç ile ilişkilendirmek gerekir. Çok güzel bir bölüm. Dikkat edin. Yani şimdi mesela şöyle düşünün. Çok örnek verebilirsiniz buna. Yani ibadet noktasında. Aklınıza da geliyordur yani. Şimdi sen mesela herhangi bir dine inanıyorsun ve o dinin gerektirdiği ibadeti o an toplum akışının hızlıca olduğu bir yerde insanların o akışını engelleyecek şekilde kullanırsan o zaman bu yapmış olduğun faaliyet senin için bir ibadet olabilir ama toplum düzenini bozduğun yerde artık o ibadeti yapma hürriyetine yönelik bir sınırlama gelir. İbadetin kendisine sınırlama gelmez. Anlatabildim mi yani? Fiil olarak onu nerede, ne şekilde yaptığınla ilgili bir problem ortaya çıkabilir. Orada da müdahaleci olması çok normaldir. Çünkü kamu düzeni esastır. Bunu biliyorsunuz. Evet, indik aşağı, üzerinde durduk uzun uzun. Evet, güzel görsellerimizle bakın bir bölüme daha geldik. Şimdi diyor ki kimse ibadete, dini ayin ve törenlere katılmaya, dini inanç ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Evet, dini inanç ve kanaatlerinden dolayı kınanamaz, suçlanamaz. Zaten söyledik. Bunlar açık açık sert çekirdek haklar olduğundan kimseyi bunlara zorlayamazsın. Ki dönem ne olursa olsun, savaş olsun, o hal olsun, sebep ne olursa olsun kimseyi bunları açıklamaya zorlanamazsın. Diyelim ki kişi bunları açıkladı noktalı virgülden sonra. Diyelim ki inancını açıkladı. Kanaatini ortaya serdi. Benim dedi kanaatim bu. Benim dedi inancım bu. Belki de inançsızım. Problem değil. Ona kalmış. Beni ilgilendirmez. İşte seni ilgilendirmez diyor zaten. Bu noktada kınayamazsın ve onu suçlayamazsın. Sana ne diyor ya? Bir insanın neye ilgilendirdiği seni niye ilgilendiriyor? İnsanın neyi, neye inandığı seni niye ilgilendiriyor diyor. O da onun noktasında, bu noktada bakın görüldüğü gibi bir hürriyeti tesis etmiş oluyor anayasamız hükümleriyle. İndik ve din ahlak eğitimiyle ilgili bir düzenleme var. Yine böyle bir medresenin burada hani aklınızda kalması açısından bir görsel olarak yerleştirdim. Şimdi diyor ki din ve ahlak eğitim ve öğretimi devletin gözetim ve denetimi altında yapılır. Dolayısıyla bu eğitim ve öğretimleri bakın başkaca bir özel sektöre, özel kurumlara, kuruluşlara vermemiş. Sadece devletin gözetim ve denetiminde yapılıyor. Gerçi bu devlet yapar anlamına gelir mi derseniz e, o da kendi içerisinde soru işaretleri var. Çünkü devletin gözetim ve denetiminin altında yapılır ifadesi aslında bu eğitim ve öğretimin özel kuruluşlara işte ruhsat gibi yöntemlerle yaptırılabileceği anlamına da gelebilir bakıldığında. Ama biz de din ve ahlak eğitimini özellikle formel anlamdaki eğitim, zaten ikinci cümlede de söyleyecek onu. Devlet okullarınca verildiği için ilk cümleyi o şekilde kurdum ben. Dikkat edin yani. Din kültürü ve ahlak öğretimi ilk ve orta öğretim kurumlarında okutulan zorunlu dersler arasında yer alır. Görüldüğü gibi bakın ilk ve orta öğretim kurumlarında zorunlu ders olarak düzenlenmiş. Anayasamız bu ifadeyi açık açık içinde ihtiva ediyor. Bunun dışındaki din eğitim ve öğretimi ancak kişilerin kendi isteğine, küçüklerin de kanuni temsilcisinin talebine bağlıdır. Yani sana diyor ki okullarda biz bunu veriyoruz zorunlu ama sen bunun dışında kendin bir din eğitim ve öğretimi almak istiyorsan al. Problem yok. Zaten diyor gözetim ve denetim benim, ben, benim yetkimde, devlet diyor bunu. Küçüklerin de kanuni temsilcisi bu noktada talebine gerekiyor, talebi gerekiyor. Onu da bu şekilde söylemiş. Tamam.
Evet, indik ve bakalım neye geldik? Yine sert çekirdek, sert çekirdek haklardan birine, yani düşünce ve kanaat hürriyetine geldik. Bu da çok önemli. Bu da gerçekten çok önemli. Çünkü nasıl ki dini kanaatlerimizi, inancımızı e, açıklamaya zorlanamıyorsak o zaman düşünce ve kanaat noktasında da yine açıklamaya zorlanmamalıyız. Bakın gene S Ç H geldi zaten. Ne düşünüyorsun? Aklına nasıl bir fikir geldi? Hangisine kanaat getiriyorsun? Hangisine getirmiyorsun? Bak burada görsel de söylüyor. Herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. Evet. Her ne sebep ve amaçlı olursa olsun kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Düşünce ve kanaatleri sebebiyle kınanamaz ve suçlanamaz. Yani kimseyi bu noktada yine aynı. Yukarıdakinden bir farkı yok. Sert çekirdek hak olduğunu da zaten söyledik. Üzerinde çok durmuyorum ve geçiyorum. Şimdi arkadaşlar burada dur. Yazıyor, yazıyor diye bağırıyor, gördük mü? Şimdi neden bunu koydum? Şimdi düşünce ve kanaat hürriyeti yukarıda. Kimsenin herhangi bir düşünce ve herhangi bir konuda getirdiği kanaati açıklamaya zorlanamayacağı ile ilgili bir hak. Ve sert çekirdek bir hak. Yani bunun savaş, olağanüstü hal, zorlama falan hiçbir şey yok. Ama düşünceyi açıklamak demek, düşünceyi yaymak demek bir takım etkilere, bir lokomotif etkisine sebebiyet verebilir. Nasıl yani? Şimdi gerçekten de öyle. Şimdi gerçekten de öyle. Düşünceyi açıklayan, düşünceyi yayan kişiler ne yayıyorlar? Bakın ne yayıyorlar? Yani hangi düşünceyi yayıyorlar? Neyi nasıl açıklıyorlar? Bu çok önemli. Şimdi toplumda infial uyandıracak etkilere sahip düşünceler de olabilir. Yani her düşünce kendi içerisinde, kendi sübjektifliğinde belki toplumda o tip etkiler barındırmıyor olabilir. Ama toplumda tersine etkiler de barındırabilir. Veya bir düşünce, bırakın toplumu, suçu övme şeklinde de açıklandığı zaman da bir düşüncedir aslında esasında. Doğru değil mi? Yani düşüncenin doğrusu yanlışı kişinin kendisiyle alakalı ama bir de devletin düzenlemiş olduğu yasalar gereğince doğrunun yanlışın e, neye tekabül ettiğini e, biz biliyoruz. O da mesela suç hukukuna dediğimiz şey yanlış. Haksız fiil dediğimiz şey yanlış. E şimdi sen bunları açıklayarsan, bunları yayarsan o zaman bu artık müdahalenin gerektiği bir duruma girer. O yüzden düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti e, asla sert çekirdek hak olmaz. Hatta bir şey söyleyeyim size, birazdan göreceğiz. En çok sınırlama sebebini içinde barındıran haktır bu. Basın hürriyetiyle beraber zaten aynı. Sonuçta düşünceni genel olarak basında açıklarsın. Bu, bu çocuğu yazıyor, yazıyor diye bağıran çocuğu buraya boşa koymadım. Tamam. Şimdi inelim bakalım. Herkes düşünce ve kanaatlerini bakın söz ile konuşarak, yazı ile, bak gazetede yayınlayabilirsin, söz, televizyona çıkarsın, resim, bir şekilde bir şeyler çizersin, karikatür çizebilirsin yine aynı şekilde veya başka yollarla. Yani minimum biz müzik yoluyla mesela, bu da olur. Tek başına veya toplu olarak, yani bunu tek başınıza açıklayabilirsiniz. Birkaç kişi bir araya gelerek açıklayabilirsiniz. Bir bildiri mesela toplu olarak. Açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Bu hürriyet resmi makamların müdahalesi olmaksızın haber veya fikir almak ya da vermek serbestliğini de kapsar. Yani bunu bu şekilde kullanmanda problem yok diyor zaten. Zaten önüne geçilmesi düşünceye suç demek olur zaten. Yani olmaz yani. Düşünceye müdahale olmamalı. Ama bak şimdi.
Aşağıya gelelim şöyle. Ha, bunu da geçelim. Ondan sonra geleceğim. Pardon. Radyo, televizyon, sinema ve benzeri yollarla yapılan yayınların izin sistemine bağlanması mümkün olabilir. Bu bilgiyi burada veriyor. Aslında sistematik gereği, anayasa sistematiğine göre aslında bunu basın hürriyetinden sonra verse daha güzel olur. Çünkü orada mali teminat izin şartına bağlanmayan durumlar var. Ama burada biz erken de olsa söylemiş olalım. Radyo, televizyon, sinema ve benzeri yollarla yapılan yayınlar izin sistemine bağlanması mümkündür. Yani bunu burada söylüyor. Onu söyleyeyim. Bir izin var yani. Sorularda geliyor bu arada o. Dikkat edin ona. Şimdi bakın. Bak buraya bir sınırlama, bir engel koydum. Şimdi o engelleri, sebeplere bak. Bak kaç tane sebep çıkacak. Hazır mıyız bak? Bu düşünceyi açıklama yayma hürriyetinin kullanılması. Şimdi bir, milli güvenliği bozacak şekilde olursa diyor bir kere anlaşamayız. Papaz oluruz seninle diyor. Olmaz. Milli güvenliği bozacak şekilde açıklayamazsın. Bak bir, iki, kamu düzenini bozarsan olmaz. Üç, kamu güvenliğine aykırı olabilir söylediğin şeyler bak. Dört, Cumhuriyetin temel nitelikleri. İkinci madde. Devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü. Üçüncü madde. Bunların korunmasına ilişkin. Bunların dört mü dedik biz? Evet dört. Beş, suçların önlenmesi. Altı, suçluların cezalandırılması. Yedi, devlet sırrı olarak usulünce belirtilmiş bilgilerin açıklanmaması ki açıklarsan işte olmaz diyor. Devlet sırrı var, niye açıklıyorsun diyor bunu. Gel o zaman sen de yaptırımımla karşılaş diyor. Yedi, sekiz, başkalarının şöhret veya haklarının, özel ve aile hayatlarının yahut kanunun öngördüğü meslek sırlarının, bakın meslek sırlarının, ticari sırların mesela, korunması veya dokuz, yargılama görevinin yeri gereğine uygun olarak yerine getirilmesi amaçlarıyla sınır. dokuz tane sınırlama sebebi ortaya çıktı. Aman Allah'ım. Dolu. Yani bakın bu kadar yoktu değil mi? En fazla beşli sınırlama sebebi vardı. Yerleşme hürriyetinde dört tane saymıştık. Burada dokuz tane sınırlama sebebi saydık. Çok önemli. Yani peki hocam bunlar sorulur mu derseniz açıkçası fakültede belki. O hocanızın bu konuya ne kadar ehemmiyet verdiğine bağlı. Ama Ö S Y M doğrudan doğruya bu dokuz sınırlama sebebiyle çok iştigal edeceğini sanmıyorum. Yine de tabii belli olmaz. Nasıl bir politika belirledikleri onların, onların inisiyatifinde sonuçta. Ama genel olarak sanmıyorum direkt sorulacağını. Evet. Bilim ve sanat hürriyeti. Şimdi burada bilimi ve sanatı geliştirme, kişilerin bilimsel araştırmaların içerisinde olma, sanatsal faaliyetler yapma hürriyetleri yine kişiliğinle alakalı. Herkes bilim ve sanatı serbestçe öğrenme ve öğretme, açıklama, yayma ve bu alanlarda her türlü araştırma hakkına sahip. Yani sen bir konuda bilimsel bir araştırma yapmak için illa o konunun uzmanı olman gerekmiyor. E tabii ki de sen araştırmalarını yapınca bunları insanlara yayma noktasında kendi blogunda vesaire yaparsın. Mesela o konunun diyelim ki hani e, lisanslı uzmanı olma mesela. Araştırmalar yaptın kendince. Bir köşe yazarı gibi düşün kendini, değil mi? Sonuçta bu araştırmaları yayınla, problem değil. Yani ona kim nasıl kanaat getirir, kim ne kadar işte önem verir, o, o çok önemli değil. Onun sonuçlarını sonra senin yazdığın içerik belirleyecek belki ama bu sana şu hakkı vermiyor değil. Mesela sen hayatın boyunca hiçbir şekilde işte fizik okumadın ama fizikle ilgili çok ciddi araştırmalar yapabilirsin diyor. Problem yok. Yap.
Kendine notlar al. Anlatabildim mi? Hatta kendine böyle özel bir, kendi kendine böyle küçük bir kitapçık hazırla. Yani bunları yapmanda bir engel yok. Yine sanat da aynı şekilde. Yani sanatçı olmak, hadi bilim adamı olmak için veya bilimsel bir faaliyet yapmak için lisans çok daha kabul edilebilir. O alanda belki hani uzun süre doktora yapmış insanlar, bunlar çok çok önemlidir. Çok daha ehemmiyetlidir ama sanat dediğimiz şey bakıldığında aslında böyle bir şey sürece gerek yoktur yani. Hani e, alaylı olmak da elbette ki çok normaldir yani. Bir film yönetmeni olmak için elbette ki bu süreçten geçenler çok değerlidir ama orada senin sanatsal bakış açın, onu yaratıcılığın, değil mi? Hani veya bir yazarlık mesela, hani tamam bunların da okulu var ama orada senin nasıl bir sanatsal bakış açısına sahip olduğun, insanı nasıl tahlil edebildiğin, mizanseni nasıl oluşturabildiğin çok önemli. Bu da senin dilinin gücüyle alakalı. O yüzden de herkes ifadesini kullanmasının sebebi o. Bilim ve sanatı serbestçe öğrenir, açıklar, öğretir, yayar. Bu alanlarda her türlü araştırmayı da yapar. Tamam. Evet, bu da bu şekildeydi. Şimdi basın hürriyeti dediğim gibi bağlantılı bir hak. Basın hürriyeti bağlantılı bir hak olduğu için bunu e, düşünce açıklama yayma hürriyetinin de bir uzantısı gibi görebilirsiniz arkadaşlar. Ama bu konu uzun bir konu. Uzunca bir konu olduğu için bir sonraki üçüncü bölüme aktarıyorum bunu, tamam mı? Burada kalmış olalım bilim ve sanat hürriyetiyle birlikte. Basın hürriyetinde devam edeceğiz. Ama basın hürriyeti gelene kadar siz de bize beğeniler ve yorumlar ile destek olursanız, abonelikler ile destek olursanız bu iş tadından yenmez bir hale gelir. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz seviliyorsunuz. Hoşça kalın.